Uzman anneler geldi.
Merhaba sevgili aileler.
Merhaba.
Bugün Zeynep'in ofisindeyiz.
Evet. <laughs>
Yakında Alef Çocuk Gelişimi Merkezi hizmetinizde. Ben gelirken oyun terapisi odasını gördüm. Orası hazırlanıyordu. Ee, çok güzel. Arada böyle çekip birer post falan atarız bizi takip eden anneler için. Ee, Avrupa yakasında Zeynep. Ben henüz Anadolu yakasında online çalışıyorum. Profilden tıklayabilirsiniz. Burası Zeynep'in odası. Ah canım Zeynep'ciğim. Sertifikalar hazırlanmış, asılmış.
Aynen.
<laughs>
on yıllık <laughs> bir deneyime <laughs> sahip olarak.
Çok güzel arkadaşım.
Heyecanlıyım. Konuşamadım bile, <laughs> düşün.
Her şey çok güzel olmuş. Zeynep çok çok e, emek veriyor bu alana. O yüzden iyi ki bir araya geldik.
Evet.
Artık Avrupa yakasında olan herkes Zeynep'e emanet.
Aynen. Bugünkü konumuz okulda uyum süreci, yani oryantasyon.
Hoş geldiniz. Okullar açılmak üzere. Bütün okullardan şimdi velilere mailler gelmiştir.
Hı hı.
Oryantasyon süreciyle ilgili. E, biz de bu güncel konuyu işlemek sizin için e, güzel bilgiler vermek istedik. Oryantasyon deyince anneler babalar birazcık gerilebiliyor. Uzun bir süreç değil bu, böyle iki haftalık kısa bir süreç aslında. Ama biz daha derinlemesinde oryantasyonun e, ne ifade ediyor, ne oluyor bugün onları anlatacağız size. Evet Zeynep'ciğim, ben mi başlayayım?
Bence bu konu tamamen senin alanın. Uzun yıllar anaokulunda öğretmenlik yapmış birisi olarak. <laughs>
Evet, an- anaokulunda e, olmazsa olmaz her senenin başında bir oryantasyon toplantısı yapılır. Şimdi şu,
O zaman şunu soruyorum. Kaç tane çocuğa oryantasyon yaptın? <laughs>
Huu! Her sene kendi sınıfımda en az böyle yirmi çocuk ama okul genelinde daha büyük organizasyon.
Hı hı. Evet.
Son dönemde çünkü şey daha böyle okulun program lideri olarak çalıştım. O zaman bütün okul için bir programlama i-, yaptım.
Hı hı.
Evet, her sene yüz çocuk desem.
<laughs> Çok.
<laughs> on senede evet çok fazla oryantasyon öğrencim oldu. Bu arada oryantasyon süreci hani zorlu gelebiliyor insanlara, çocuklara da zorlu gelebiliyor ama ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü çocukların ilk sosyal çevresi. Tabii ki siz bir iş yerine başladığınızda oraya bir, orada bir oryantasyon süreci var.
Evet.
Ee, ya da bir ülke değiştirdiğiniz, şehir değiştirdiğiniz bir oryantasyon süreci var. Ee, ama burası çok daha önemli. Çünkü ilk kez yuvadan uçuyor.
Hı hı.
Birilerine emanet falan. Hani çok e, kıymetli de buluyorum burayı.
Oryantasyon süreciyle ilgili en önemli şey okulla işbirliğinin iyi olması gerekiyor. Her okulun bir, e, sistemi var. Mesela kimi bu iki haftalık süreci saatlere bölüyor. İşte ilk gün bir saat geliyor, ikinci gün iki saat filan.
Hı hı.
Böyle sistem ilerliyor. Şimdi anne babalar bu tarafta, ım, kendi istekleri de olabiliyor. Diyor ki ya işte ben hemen işe başlayacağım. Hayır. Çocuğunuz ilk kez evden çıkıyor ve çok önemli bir evreye, başka dış dünyaya açılıyor. Sizin orada iki haftalık hemen anneler babalar işten izin alıyor. Kim ayarlayacaksa bu süreci. Ben şöyle yapıyordum. Bazen çok yoğun çalışabiliyor anne babalar. E, mutlaka bir haftasını anne baba arasında paslaşsın. İkinci hafta anneanne olabilir, dede olabilir, bakıcı olabilir.
Hı hı.
Mutlaka okulda okulun, e, yakınında olsun istiyoruz. Neden? Çocuk ihtiyaç duyduğunda orada onu beklediğinizi bilsin istiyoruz. Bu or- Tabii çok önemli bir şey.
Güven duygusunu sağlaması gerekiyor.
Bu oryantasyon süreci, e, şimdi böyle çok, e, düzgün planlandı. Ya benim mesela öğretmenliğimin ilk yıllarında çok travmatikti bu.
Hı hı. Bırakıp gidiyordu anneler, babalar.
Anne bırakıp gidiyor. E, bazen anne bırakıp gitmiyor, istemiyor diyelim. Bilinçli dar- davranıyor.
Hı hı.
Yani biliyor bunu. E, diyor ki şey okul müdürü ya da okuldaki sistem şu. Al çocuğu çık hemen. Yukarıda ağlar ağlar alışır filan.
Hı hı.
Yani o travmalardan da çok geçti çocuklar. E, o sistem bana uygun olmadığı için bir süre çok işsiz kaldım. <laughs> Çünkü kötü bir şey yani o. E, doğru olmadığını hani hissediyorsunuz ama bir şekilde hani bazen de sisteme de uymak gerekiyor filan. Ben pek tasvip etmedim. Neyse ki şu an çok iyi bir, yani bütün özel okullar, e, devlet okulları, öğretmenler de bunlarla ilgili eğitimler alıyor.
Evet.
Yani öğretmen eğitiminin içinde de var oryantasyon. Nasıl davranacakları, neler yapacakları ilgili bilgili oluyorlar. E, anne babalar da artık çok bilinçli, yani okuyorlar bu, bu konuyla ilgili her şeyi. Ama sürecin içine girersek neden yapılıyor? Az önce anlattığım gibi işte çocuğun ilk sosyal çevresi ve orayı iyi yapılandırmakla, e, alakalı bir durum.
Aynı zamanda ilk eğitim süreci.
Tabii.
İlk kez bir eğitim hayatına giriş yapmış bulunuyor ve bunun üzerine temeller kuruluyor. İlkokul, ortaokul, lise derken üniversite, yüksek lisans, doktora <laughs> diyormuşum.
Evet.
Hepsi oraya bağlanıyor falan.
Ama iyi bir oryantasyon sürecinden geçerse zorlanmaz. Yani ne oluyor burada problem yaşayınca?
Evet.
Anne babasından ayrılmakta zorlanabiliyor, kaygılanabiliyor çocuk. E, sınav stresi yaşayabiliyor sonrasında.
Hı hı.
E, veya yeni bir işe girdiğinde, başka bir yere gittiğinde, e, kendini kötü hissedebiliyor, uyum sağlayamıyor, kendini ifade etmekte zorlanıyor.
Hı hı.
Ama şimdi yani pedagojik olarak bu alanda eğitim almış bir öğretmen onu karşılıyor. Anne baba bilinçli ve okulun dediklerini dinliyorsa gerçekten çok rahat ediyor. Bunu ben özellikle, e, vurguluyorum. Çünkü bazen şu da oluyor. Anne babalar çok bilinçli ve kendi sistemini oturtmak istiyor.
Evet.
Diyor ki ya ben şöyle olsun istiyorum. Ay öğretmenim benden ayrılamaz benimki. Şimdi siz bunu dediğiniz an çocuğun yanında ona şu mesajı veriyorsunuz.
Hı hı.
Aman yavrum sen şurada duruver. Hemen onlara bir güvenme. Yani bunu söylüyorsunuz.
Çok güzel.
Yani gü- güvenli.
Evet.
<laughs> E bağlanamıyor çocuk o zaman yani.
Duyuyorlar yani. Hı, tabii.
Bunun için de en önemli şey, siz gezin, okullara bakın. Sistem size uygun mu? Yani o okul size uygun mu? Uygunsa o zaman evet, onları dinlemek durumundayız. Yani hani nasıl anne babanın arasında bir işbirliği varsa mutlaka okulla da olmalı.
Evet.
Çünkü araya bir şey girerse, bir güvensizlik olursa o direkt çocuğa yansır ve bu süreç çok önemli. Çocuklar sizin en kıymetliniz. E, o yüzden buraya çok dikkat edin. Size uygun okul seçiyorsunuz. İlk adım bu.
Hı hı. Benim bir, ben sadece bir kere oryantasyon annesi oldum.
Ha, şey, Ares'te.
<laughs> Şimdi Ares'te aynen yarım gün e, gitmeye başladı ilk günler. İşte ben dışarıda bekledim. E, bir hafta bekledim, ikinci hafta da bekliyorum. Meğersem beklememe gerek yokmuş. Çıkan da yok. Ares'in okulu bitince alıp eve dönüyordum. Hiç ağlamadı, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Uyumluydu. İşte ilk gün psikolog eşliğinde takıldılar, okulu tanıttılar.
Hı hı.
Çok güzeldi bence.
Ha, çok iyi.
Sonra sınıfa dahil oldu. Ama hep yarım gün gitti. Ondan sonraki bir süreçte e, tam, tam güne çevrildi.
Kademeli olarak şey arttırdılar.
Evet ama şöyle bir problem yaşadık. Bakıyorum çocuk evde büyük tuvaletini yapmıyor.
Ha, yeni.
Okula sordum, okulda da yapmıyor. üç dört gün tutmaya başladı. Ama bu kreşe başladıktan iki üç ay sonra oldu.
Hmm. Zaten oryantasyon biz demiyoruz ki iki haftalık bir süreç. İki haftalık süreç e, görünen tarafı o buzdağının.
Hı hı.
Aslında en az altı ay süren bir dönem.
Evet.
Yani o dönemin sonuna kadar alışma evresi. Şimdi yarım gün gelirken bir şeyi oldu çocuğun kendi içinde, matematiği oldu. Eve gelip işte çişini kakasını yapabiliyor.
Evet.
Ama şimdi o süre bir anda uzadı. Vücut öyle alışmıştı.
Hı hı.
Bu sefer ne yapıyor? Tutayım ben diyor. Eve gideceğim ne de olsa diyor.
Hı hı.
Çünkü saat kavramı da yok henüz onda.
Evet.
E, şimdi sen bunu ne yaptın? Gidip okula bildirdin değil mi bu durumu?
Evet.
Heh. İşte bilinçli anne gitti, dedi ki benim çocuğumda böyle bir durum var. Geldi öğretmen tatlı tatlı anlattı. Çocukla da konuştunuz.
Hı hı.
Süreç çözüldü.
Aynen.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Panter Aysel gibi anneler toplanıyor. Bir WhatsApp grubu oluyor.
Hı hı.
Oradan böyle yazıyorlar birbirlerine.
Yok, bizim WhatsApp grubumuz yoktu. <laughs> Problem çıkartıyormuş aile, aileler.
<laughs>
Müdürümüz istemedi, müdüremiz. <laughs>
Yani o da çok hani doğru mu bilmiyorum. Hani olmalı ama hepsinin bir ölçüsü şey olmalı.
Aynen. Evet.
Hani böyle bir durumda orada değil de bunu direkt okulun muhatabıyla, öğretmeniyle, varsa okul psikoloğu, hatta varsa çok güzel olur okulda bir çocuk gelişimci varsa, çocuğunuzun gelişimini takip eden biri varsa konuşun.
Hı hı. Evet. Bizim kurum e, kurucu müdürümüz zaten çocuk gelişimciydi.
İşte çok güzel.
<laughs> Aynen. Ya o yüzden güvenerek verdim.
İşte okul öncesinde bir de e, çocuk gelişimcilerin, psikologların ya da işte eğitim sektöründe uzun yıllar çalışmış insanların işlettiği yerleri tercih ederseniz e, bir kere çok memnun kalırsınız. Şimdi günümüzde böyle inşaat mı yapayım, okul mu yapayım <laughs> deyip de hani okul açanlar da var.
<laughs> Evet.
E, o yüzden ona dikkat edin. Yani o pedagojik bakış çok e, önemli. Mesela bu oryantasyon okullarda hani yapıldı mı yapıldı gibi de geçebilir yani.
Hı hı.
Demin Zeynep'in söylediği gibi okulu gezdirdiler çocukla, çocuğa, işte tuvaleti geldiğinde nereye gidecek, işte her oyuncak ne nerede duruyor, hangi saatte ne yapılacak, bunlar anlatıldı. Çocuk da o sosyal çevreye girdi. Bu iki haftada da işte anne yanında durdu, kademeli alıştırıldı. Tamam, bunların hepsi yapıldı. Şimdi ben az önce dedim ki bu süreç aslında daha uzun, altı ay kadar sürüyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Öğretmen şimdi okula geldiğinde çocuklar, e, kilosunu ölçeriz, işte boyunu ölçeriz çocukların.
Hı hı.
Ya anne de bize bir şey doldurur, form doldurur, hani çocukla ilgili özellikler, alerjisi var mı falan, onun gibi şeyler.
Hı hı.
Sonra biz çocuğu Eylül'de artık hani Ağustos ilk haftası, Eylül ilk haftası, e, son haftası pardon, Ağustos'un ve Eylül'ün ilk haftası oryantasyon olur genelde. Eylül'ün ikinci haftası da hani Türkiye genelinde bütün okullar açılmış oluyor. O zaman da bu formu doldu, yani şeyi doldururuz, çocuk için gözlemi doldururuz. Genelde bunu çocuk gelişim kökenli öğretmenler daha çok yapmaya meyillidir yani.
Hı hı.
Eskiden zorunluydu ama şimdi değil. Ee, yazarız bunu. Ekim ayından itibaren de çocuklar için bir gelişim raporu doldurmaya başlarız. İşte hangi ayda ne yapabiliyor, yaşıtlarıyla hani hangi düzeyde filan diye.
Hı hı.
Dönemin sonunda işte eskiden karnelerde olurdu bu. Şimdi böyle daha portfolyo sunumları falan da yapılıyor okulda, işte çocuğun yaptığı etkinlikler üzerinden.
Hı hı.
Öğretmen anlatır neler olmuş, neler yapılmış. Bu altı aylık süreç aslında hala oryantasyondur. Çünkü önce, e, okula alıştı, sonra sosyal çevrede ne yapacağına alıştı. Orada yemek yemek başlı başına bir konu, orada tuvalete gitmek başlı başına bir konu.
Hı hı.
Ve yeni bilgiler öğreniyor, sosyal çevre arkadaş ediniyor. E, branş öğretmenleri geliyor, bir sürü kişiyle karşılaşıyor. O yüzden bu süreç altı aydır. Bazen şöyle bir şey olur, iki ay sonra işte çocuk tuvaletini tutabilir veya okula gelmek istemez, ağlar.
Hı hı.
Yine ne yapıyoruz? Öğretmene diyoruz ki öğretmenim benim çocuğum okula gelirken zorlanıyor. Nasıl yöneteceğinizle ilgili size okul destek olur. O zaman hiçbir çocuk problem yaşamaz. Ama siz orada çocuğunuzu zorla okula götürmeye devam ederseniz, kimseye bilgi vermezseniz işte o zaman hata etmiş olursunuz. En önemli püf noktası budur oryantasyonu sevgili anneler.
Mevrecim, haydi bir çay içelim. Bir ara verelim.
Tamam.
Konumuz uzun daha. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.